Merhaba arkadaşlar, hep beraber TYT ve AYT'yi değerlendireceğiz şimdi. Biliyorsunuz ben de sizinle beraber sınava girdim. Soruları sıcağı sıcağına yerinde gördüm. Şimdi sizin için TYT'yi ve AYT'yi ayrı ayrı değerlendireceğim ve sınavların zorluk seviyesine göre nasıl bir durum oluşabilir bunu konuşacağım. TYT ile başlıyorum. Arkadaşlar bence şahsımca TYT orta seviye bir sınavdı. Yani çok kolay da değildi, çok zor da değildi. Ortalama bir skaladaydı ve tanıdık, beklendik sorular vardı. Yani çok soru çözen bir öğrencinin "Aa, ben bu soruyu az çok hatırlıyorum" dediği, aşinayım dediği sorular da vardı. Orijinal ilk defa karşımıza çıkan sorular da vardı. Kolay, orta, zor her seviyeden soru vardı arkadaşlar. O açıdan ben TYT'yi çözdüğümde dedim ki evet, çok soru çözmüş birisi şuradaki uzun sorulara da çok takılmazsa rahat bir şekilde birçok soruyu çözebilir dedim. Tabi bu rahat bir şekilde derken sorular kolaydı anlamında söylemiyorum tabii ki. Çok soru çözmüş biri için aşinaydı sorular. Yani TYT orta seviye diyorum, kenara koyuyorum. Gelelim AYT'ye. Şimdi bu sabah AYT sınavına girdim. Arkadaşlar birinci, ikinci, üçüncü soru derken baktım sorular zor. Daha ilk 3 soru bile böyle hissettiriyor kendini. Böyle yağ gibi akamıyorum yani. Mesela bir tane faktöriyel sorusu vardı. İkinci soruydu da uğraş da uğraş. Ondan sonra yani o TYT, AYT harfleriyle ilgili işlemlerde bile bir şeyler denemeniz gerekiyordu. Sonra biraz daha ilerledim ve biraz daha ilerlediğimde şunu fark ettim. AYT matematik orta seviyenin üstündeydi arkadaşlar. Yani AYT matematik bence çok seçici olacak. İçinde çok seçici, çok eleyici sorular vardı. Ben birkaç tane daha kolay soru olmasını bekliyordum. Yani en az bir 3 tane daha kolay soru olmalıydı bence orta seviye olması için. Ama o 3 soru olmamış kolay. Onun yerine orta ve zor 3 soru gelmiş. Dolayısıyla sınavın seviyesi orta seviyenin üstüne çıkmış. Temel kavramlar bile hani TYT ile AYT'nin ortak konuları vardır ya. Oradaki sorular bile çok kolay değildi. Çok basit soru göremedim arkadaşlar. Direkt orta seviyeden başlamıştı ve ortanın üstüne doğru çıkmıştı. Bu açıdan bence AYT çok etkili olacak. AYT netin olması gerekenden ya da beklediğinden birkaç net aşağıda olabilir. Yani AYT matematik için hatta direkt söyleyeyim. 3 ila 4 net beklediğinden aşağı netin gelebilir AYT matematikte. TYT matematiğe gelelim. TYT matematikte de biliyorsunuz piyasada iyi yayınlar var. Sınava yani paralel sınava uygun denemeler hazırlayan yayınlar var. Oradaki TYT matematik netine yakın bir net gelecek. Bunu söyleyebilirim. Ama oradaki AYT netinden daha aşağıda bir AYT matematik neti gelecek. Bunu söyleyebilirim. Şunu söyleyeyim. Sınavın zor olması seni kaygılandırmasın. Sana zor geldiyse diğer arkadaşlarına, yani rakiplerine de zor gitti. Onların da neti birkaç aşağıda gelecek arkadaşlar. Bu açıdan ben matematiğin çok, özellikle AYT matematiğin çok ayırt edici olduğunu düşünüyorum. Soruların sağlam olduğunu düşünüyorum. Çok güzel orijinal sorular da vardı. Mesela merkezleri çakışacak şekilde yuvarlak kartonları üst üste koyacaktı ya. Bir tanesinin görünmeme ihtimali kaç farklı durumdur. Çok güzel bir soruydu. Bayıldım. Yani muah dedim, ulan bu soru ne güzel yazılmış. Süperdi. Olasılık sorusunu da yine çok beğendim.
Evet mesela bir polinom hatırlayamadım. Bu sefer sormamışlardı ama ÖSYM bu öngörülemez. Bazen sorar, bazen sormaz. Bazen bir konudan 3 sene soru sormaz, 4. sene sorar. Bilemiyoruz. Dolayısıyla ÖSYM'nin iki özelliği var. Hep tekrarlarım. 1. ÖSYM kendini tekrarlar. Daha önce çıkmış soruları çözün, benzerlerinden çıkıyor ki TYT mutlak değer sorusu gibi. Yani hep onu soruyorlar. 2. ÖSYM öngörülemez. Bazen ya bundan hiç soru sormuyor dersin ama gider ondan soru sorar. Böyle bir genel tarama yapar arkadaşlar. Tekrar özetleyecek olursam TYT matematik orta seviye beklendik gibiydi. Bazı sorular sadece uzundu. Orada beklediğine yakın bir net yapabilirsin. AYT matematik beklenenden daha zordu. Daha seçici olacak. Orada beklenen netler, ortalamalar birkaç aşağıda olacak diye düşünüyorum. 2024 tayfayı da böylece uğurladık arkadaşlar. 2025 tayfa İnşallah onlar için de bomba gibi çalışmaya devam edeceğiz. Sen inşallah 2025 tayfa olmazsın. İstediğin yeri kazanırsın ve gidersin. Ama istediğin yer olmazsa, istediğin puanı alamazsan, bak istediğin puanı alamazsan sırf bir yer yazmak için yazıp gitme. Arkadaşlar ya diyor ki hocam bir yılım kayboluyor. Ya ne kayboluyor ya? Sen geleceğin için bir yıl daha yatırım yapıyorsun. Eğer ki istediğiniz yer olmazsa lütfen boş beleş bölümleri okumaya gitmeyin. Bir yıl daha çalışın, istediğiniz yeri kazanın. Bakın ben bunu mezuna kalmış biri olarak söylüyorum. Ben bunu yaptım. Ben yaklaşık 50 küsür bin sıralamayla mezuna bıraktım. Niye? İstediğim yer olmuyordu. Gittim ikinci kez sınava girdim. Sıralamam daha iyi oldu. Bu sefer gittim. Kendi yaptığımı sana öneriyorum. Anladın mı? İstediğin yer olsun. Daha yaşın genç. Bir sene kayıp değildir. Bir sene yatırımdır. Yani ilerleyen yaşlarda çok iyi anlayacaksınız. Bir sene hiç uzun bir zaman değil arkadaşlar. Hiçbir kayıp da değil. Kendinize yatırımdır. İstediğiniz yer gelmezse istediğiniz yer için mücadeleye devam edin diyorum. Tekrardan geçmiş olsun. Çabalarınıza, emeklerinize sağlık diyorum. İnşallah karşılığını alırsınız. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.